Kaybolan geçmişini arayan bir genç kızın yaşadığı dramı ekranlarınıza taşıyan Cennet'in Gözyaşları'nda bu hafta yapımın setine konuk oluyoruz. Sizler de bizimle birlikte Soyerler'in görkemli evinde keyifli bir yolculuğa hazırsanız başlıyoruz.
Are we crazy? Living our lives through a lens, trapped in our white picket fence.
Cennet'in Gözyaşları'nın en renkli karakterlerinden Melisa'ya hayat veren Zehra Yılmaz'ın yanındayız. Güzel oyuncu hazırlanıyor.
Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. Drink, this one's on me, we're all chained.
Hazırlıkları biten Zehra Yılmaz bizi gülen yüzüyle karşılıyor.
Hoş geldiniz setimize, evimize.
Melisa, Cennet'in Gözyaşları'ndaki en şık karakterlerden biri.
Kostüm, e, stylingimizin başarısı. E, o yüzden buradan Nesrin'e çok teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel giydiriyor. Ben de sürekli mesaj alıyorum bu arada bununla ilgili. İşte bunu nereden aldınız? Ben değil, e, Nesrin bizim için yapıyor ve çok teşekkür ederiz. Gerçekten Melisa, yani e, kostüm giyinip çıktıktan sonra Melisa gibi hissediyorum zaten kendimi. <laughs>
So put your rose-colored glasses on and party on.
Acaba genç oyuncu hayat verdiği Melisa'nın tarzıyla kendi tarzı arasında bir yakınlık görüyor mu?
Melisa benim tarzıma yakın ama e, nasıl diyeyim, günlük spor hali yakın. Ya aslında şık giyiniyorum. Ben de giyinmeyi severim, özen veririm. O yüzden yakınız yani. Mesela zaten Melisa için kostümler geliyor. Ben dedim ki bu bende de vardı. Bende de vardı. Nesrin'deki her şey sende var. <laughs>
And I still know the pain she brought me late one day. She was always somewhere behind me. Knew there was something she was hiding.
Güzel oyuncuyla keyifli bir sohbetin ardından şimdi de Zehra Yılmaz rehberliğinde eğlenceli bir tura ne dersiniz? Bahçenin süslenmiş hali dikkatimizi çekiyor.
Sevgili Dizi T V izleyicileri, Soyerler Malikanesi'ne hoş geldiniz. Bugün Cennet'in Gözyaşları'nda Orhan Soyer'in doğum günü partisini çekiyoruz. Gördüğünüz gibi müthiş bir parti alanı hazırlanıyor bizim için.
Just a little air, and she'll jump on ya. It's a quarter to midnight, and she's leaving.
Evet, devam edelim. Sizi yavaş yavaş eve götürüyorum.
Hey, brother, there's an endless road to rediscover.
Yapımın en önemli mekanlarından Soyerler'in buluşma noktası olan ana mekanlardan birindeyiz.
Şu an Soyer ailesinin salonundayız. Biliyorsunuz ben de Soyer'lerin tek varisi biricik kızıyım. Salonumuzdayız. Şu an yemek masasını görüyoruz. Kahvaltılarımız, yediğimiz yemekler hepsi bu masada çekiliyor. Sanat ekibimiz muhteşem bir şekilde dekore etti bizim için. Annem kaçta çıktı bilen var mı? Benim ruhum bile duymamış.
Sabah erkenden çıktı.
Hadi amcacığım çıkalım.
Aa nereye? Kahvaltı yapacağız daha.
Nilgün teyze bizi kahvaltıya bekliyor babaanneciğim.
Zehra Yılmaz Soyerler'in ihtişamlı salonunda bizi gezdirmeye devam ediyor.
Evet, yavaş yavaş ilerleyelim. Burada aile fotoğraflarımız var. Dedem, babaannem ve ben. Ali İp'in. Ali abi varsa sette zaten onun yeri burasıdır bu arada, göstereyim. Ali İp'in sandalyesi. <laughs> Sevgili Rıza Soyer'in koltuğu, sandalyesi. Burada oturur ve bütün masaya hakimdir. Çok keyif alıyoruz birlikte gerçekten. Çok çok keyifli geçiyor Ali abiyle olan sahnelerimiz.
E Arzu, yarın büyük gün.
Evet babacığım.
Orhan dönüyor Dubai'lilerle birlikte. Mahir nerede Arzu, bir şey söylemedi mi?
Babacığım toplantısı uzun sürecekmiş. Hepinizden özür diledi.
Hı.
Soyerler'in evinde sadece fotoğraflarda olan sahte bir mutluluk hakim.
Hemen devam edeyim yine fotoğraflarımıza. Esra ve Hazım abiyle olan fotoğrafımız. Bu da tabii ki yine Rıza Soyer, Ali İp'in. Biz çok güzel bir aileyiz değil mi anne?
Evet prensesim. Biz çok güzel bir aileyiz.
Oturma grubumuz, oturma koltuğumuz. Çok rahat, çok keyifli. İzlediğiniz birçok sahnede bu koltukta geçiyor. Ben genelde burada otururum ya da tam şurada, şu köşeye ilişirim. Nerede kaldı babamlar ya?
Kızım.
Baba.
Sağ ol.
E, kahve içseydik birlikte.
Sonra içelim. Şimdi gitmem lazım.
Şimdi de Melisa'nın odasına çıkmaya ne dersiniz? Bakalım zenginlik içinde yaşayan bu genç ve şımarık kızın odasında nasıl detaylar bizi bekliyor?
Evet, şu anda Melisa odaya gireceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Çünkü benim için çok özel bir oda burası. Dizide genelde sahnelerimin çoğu burada çekiliyor. Hadi açtım. Öncelikle odama hoş geldiniz. En sevdiğim köşeden başlamak istiyorum. Burası Melisa'nın makyaj malzeme köşesi, makyaj köşesi. Burada Esra ile fotoğrafı var. Çok tatlı görünüyorlar. Çok seviyorum bu fotoğrafı da. Devam edelim. Melisa'nın şık gardırobu.
Love me tonight. Ooh la la la.
Soyerlerin salonunda olduğu gibi Melisa'nın odasında da sevdiği kişilerin fotoğrafları etrafı süslüyor.
Tabii ki <laughs> olmazsa olmaz Selim fotoğrafı başucunda duruyor. Her sabah kalktığında mutlaka bir kez bakıyor. Yine aile fotoğrafı var. Hazım abi ve Esra ile birlikte.
Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well.
Keyifli rehberliği için güzel oyuncu Zehra Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet, burası da böyle. Devamı için ne yapmanız gerekiyor? Her pazar saat yirmide A T V'de buluşuyoruz. Teşekkürler.
Think we kissed, but I forgot.